Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İran serimizin final bölümüyle karşınızdayız. Hatırlarsanız bir önceki videoda ne yapmıştık? Bir önceki videoda Pakistan'ı ele geçirdik. Yani tek yaptığımız şey buydu. Sonra asimilasyon yaptık. Bu kadardı. Hatta şu an bakıyorum. Evet, öyleydi. Şimdi son hedef olarak Irak'ı fethedeceğiz biliyorsunuz. O zaman ben başlıyorum orduyu. Ben hatta videoyu duraklatayım. Size haberdar veririm. Evet arkadaşlar, orduyu bastım. Şimdi Irak savaşımızı ilan edelim. İran-Irak savaşımız başlıyor. 9. sıradayız. Petrollerimizi alalım. Abi bu petroller nereden geliyor ya? Şimdi ilk önce buradan saldıracağım. İran zaten çok zorlayacağını düşünmüyorum. Bu buradan, bu buradan. Oğlum. Bu buraya. Bunu buradan gönderelim. Bunu da buradan gönderelim. Yalnız orada bir kayıp yaşadık. Hayırdır inşallah. Tamam. Buradan ilerleyelim. Tek bir yerde başarısız olduk. Bunu buradan, bunu buradan. Bunu buradan. Bunu buradan, bunu buradan. Bunu buradan. Bu buradan, bu buradan. Bu da buradan. Ve bu da buradan. Şimdi bakalım. Yani çok bir şey yapacağını düşünmüyorum İran. Çok zorlayacağını da düşünmüyorum. Lafımı ağzımdan aldım be. Ey Irak. Helal, helal hoş olsun kardeş. Ne diyelim? O kadar ordu basmışsın yani. Ne kadar para götürüyor orası? Sorması ayıp. Obo. Toprak kaybettik daha. Tabii başkentlerinde hiç orduda kalmamış. Yani ayıp be. Adam başkentlerindeki tüm orduyu buraya yönlendirmiş desene la. Abu. Babuş yapma babuş.
Babuş yapma babuş. Abi. Tamam. Bitti. Çok hızlı bitmedi mi sizce de arkadaşlar ya? Bakalım daha 3 dakika olmuş. O zaman ne yapalım? Çüş. Çok iyi olduk la. Vallahi mükemmel olduk. O zaman biz bir Suriye'yi de ele geçiririz. Şöyle. Şurayı, şurayı, şurayı. Ve şurayı. Tamam, zaten ordularımız burada mevcut. 5000 5000 3000 4000. Şuraya da şuraya hareket et. Şöyle bir ordu göndersek yeter. 1 milyon paramız var zaten. Bolca asimilasyon yapabiliriz. Şey yokmuş ya. Rusya kardeş neden? Neden yani? Neden? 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 Anlamıyorum neden? Savaş mı ilan edeceksin bana, neden? Vallahi arkama Çin de alır seni de yerim ha. Diplomatik olarak öyle bir gelişirim ki. Şu asimilasyonları teker teker yapmak çok zor oluyor ya. Onaylıya bastığımda da teker teker oluyor. Bakın isterseniz şimdi göstereyim. Dur lan, diğer toprak nerede? Ha, bakın şimdi. Görüyorsunuz değil mi? Onaylayın iki tuşu var. Bak bastım, tek oldu. Bir daha yapacağım. Bastım. Bastım. Böyle oluyor. EFK'ye savaşımızı ilan edelim. Rusya ile de bir saldırmazlık paktı teklifi gönderelim. Tamam. Temiz tıkırında. Türkiye ile bayağı iyiyiz bu arada. Şimdi bir tur. Tamam. Böyle, bu böyle, bu böyle, bu böyle. Yani şu 3000'lik ordu bile onlara çok fazla gelebilir. Ki geliyormuş zaten. Hiç orduları yok la.
Ana saldırdılar la. Bana saldırdılar la. İlginç valla. Suriye'ye savaşımızı ilan edelim. Senle de seni de ele geçirelim. Hayır, vasal istemiyorum seni. Ama şu an şöyleyiz. 8. sıradayız. Oğlum ne oluyor bu haritaya la? Oynamayı oynamayı unutmuşum. Paylaştığım videoyu da ben kaydettim, yayınlamayı unutmuşum. Onu yayınladım. Tamam, asimilasyonlarımızı da yaptık. Bir dakika, şuna da savaş ilan etmem lazım. Çüş. Ana. Şu bin orduyu buraya gönderelim. Bunu buraya, bunu buraya. Bunu da buraya. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu da buraya. Adamın orada da çok az ordusu var ki. Dedim bak. Bitti bile. Lan. Hadi bakalım alalım şunları da. Aldım. Dünya kamuoyunda çok yaratıyoruz. Paşalar. Arkada da <clears throat> sesim kötü olabilir. Kusura bakmayın. Hastayım işte oğlum, ne yapayım ya. Çatlıyor birazcık da boğazım. Ergenlik de var. Saldır, saldır, saldır. İlerlet, saldır. Tamam, bu da bitti. Hadi bakalım. Bunlar da bir asimilasyon yapalım. Ve bitirelim.
Bu arada şunları da serbest bırakabiliyor muyuz? Vasal kontrol et. Bunun %3'lük bir bağımsızlık isteği var. Yani son durum böyle. Açalım şöyle gösterelim. Abi. Hı, böyle. O zaman arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.